Efendim hoş geldiniz. Dostlar, bu bölümümüzde e, iç kapı kilitli kilit mekanizmasını, kolunu, içinin e, göbek sistemini komple e, barelli dış kapıya çevireceğiz. Yani bu iç kapının e, anahtarını herkes bilir. Dış kapının anahtarını da herkes bilir. Bakın şu barel sistemine e, çevireceğiz. Hadi başlayalım dostlar. Bir konteyner kapısı, e, dolayısıyla e, birazcık kanat kalınlığı geniş. E, dolayısıyla da e, birazcık bir takım sıkıntılar da sokacak bizi. E, barel kısa gelecek ve bareli uzun barelden e, takmaya çalışacağız. Bu arada kapı kapandı. Hemen kapı kapanınca bakın şu demiriyle birlikte şöyle sokup çektiğimiz zaman yerinden gelecektir. Daha sonra kapı kilidimizin arkadaşlar ön tarafındaki iki tane vidasını sökelim. Evet, bakın iç kapı kilidimiz böylelikle yerinden çıktı. Öbüründen e, farkı ne? Öbüründen farkı e, arkadaşlar göbek deliğinin e, şuradaki deliğinin e, diğerinden farklı olması. Yani barel takılabiliyor olması. Bir de yine aynı şekilde e, normal iç kapı kilidinin anahtar gereği e, deliği küçük, e, diğerinin barel girsin diye büyüktür. E, dolayısıyla bu aynaları da değiştirmemiz gerekir arkadaşlar. Karşı tarafın aynasını da kapı kolunu da sökelim. Evet. Şimdi bakın e, kapımızın kilidi bu şekilde, e, şu açısı bu şekilde olması lazım. E, peki sizin kapınızın kilit kısmı ters denk geliyorsa, bu tarafa denk geliyorsa nasıl yaparız? Bakın bunu şu vaziyette şöyle dışa doğru itip bunu bu şekilde çevir, çevirttirip yerine tekrar takıp kapının yönünü değiştirebilirsiniz arkadaşlar. Kapıda da, kapı kilidinde de sağ sol olayını bu şekilde çözebilirsiniz. Ben tekrar eski haline aldım. Evet, tabi elbette ki yağlamadan takmıyoruz. Bu işlem için ben sıvı gres kullanıyorum. Rulmanlarına, dil mekanizmasına, kilit mekanizmasına bolca yağımı sürüyorum arkadaşlar.
Şimdi e, metal bir demir konteyner kapı olduğu için iç tarafına çok fazla gidiyor. Bir. İkincisi de aynı deliklerine denk getirdiğim zaman bakın hoşaf olmuş delikleri. Dolayısıyla e, farklı yerlerden deleceğiz. Ver ucunu hacı. Ne çok kalın değil mi reis?
Kendi orijinali. Bilmiyorum.
Ha?
Değiştir diyorsan değiştirelim.
Değiştir. Şuradan şöyle.
Ver.
Bence değiştir reis. Evet, bir akıllı vidayla eski deliğine denk getirmeden tam da
Değdirmedi ya.
böyle az daha kalın malzeme. Aferin sana. Arka, taraf, arka taraftaki eğildi.
Eğildi mi?
Evet. Mal eski olunca böyle bizi cebelleştiriyor. Evet, arka sacını doğrultup tekrardan deliğini deldik. Uğraştırıyor bizi. İşte eskiyle uğraşmak böyle problem. Kullandığımız malzemeler de eski çünkü. Evet, bir tanesini sabitleyip yukarıdakini de e, delmemiz lazım. Buradayız. Evet. Ver bakalım hacı. Aynını yukarıdakine de yapalım.
Geriye getirecek malzeme de yok.
Tamam, şu köşeye. Çok kalınmış ya.
Hmm. Kale ya onun. Yani kırıldı. Kırıldı kırıldı.
Şimdi arkadaşlar ee, bakın şu arkasına bir somun atmam gerekiyor. Çünkü arka tarafın delikleri karşılamıyor. Çok derine gidiyor. Dolayısıyla arka tarafına delik açmıştık ama hala ağız kısmında.
Normal şartlarda buna bu kadar uğraşmayız ama yani işte bu böyle uyduruk bir metal kapı olduğu için bizi böyle cebelleştiriyor. Şimdi arkasına somun atalım.
Kamera burayı çekiyor mu?
Çekiyor çekiyor hacı. Hatta şöyle yapabiliriz biraz. Evet. Ver hacı. İkisinin de altına yükselti için evet somun koyduk. Ve güzelce de sıktık sıktık ama bizi bayağı cebelleştirdi.
Ha şöyle bir alsak.
Hatta birazcık şöyle kaydı da bir çaresine bakacağız artık. Evet, barel maalesef e, sacı karşılamadı. İşte altına destek attık falan, maalesef düzgün olmadı. Kapıyı bir tutayız. Dolayısıyla saca biraz şekil vermemiz gerekecek. Ver bakalım barelim ya. Vay arkadaş, ne uğraştık ya.
Anahtara mı sığmıyor? Hı.
Evet. Hah. Şimdi çok şükür oldu arkadaşlar. Şimdi ortasını, vidasını takalım.
Oldu da.
Evet, barele sıvı gres hafiften sıkacağız. Evet, getireyim. Hemen yerine tekrardan takalım. Vidalım ucu nerede?
Sen neydi?
Evet. Hı. Tamam.
Üstüne acaba.
Kollarımız. Ver bakalım hacı. Ver. Yağlayalım. Hepsini yağlayalım. Öbürünü de ver. Arkadaşlar yağlamak esas. Bakın görüyor musunuz? Şu arka tarafındaki yağ mekanizması, şey yay mekanizması ve dip kısmını mutlaka yağlıyoruz. Evet. Hemen vidalar hazır mı reis?
Şu anda değil. Yani var elinde de getir.
Hemen köşe demirini şöyle yerine oturtup, evet, kilit mekanizmamızı, kolumuzu bu şekilde yerine takıyoruz. Yağ yiyince o kadar harika oldu ki e, anlatamam size.
Şimdi şu ikiye al.
Gerçekten yağsız takmak, e, bir malı yağlanması gerekti. Yağsız takmak bence kendinize ihanet, ülkeye ihanet yerine ben kabul ediyorum. Çünkü gerçekten yağsızlık bu e, kilitlerin ömrünü çok fazla kısaltıyor e, ve dolayısıyla e, çalışma konforunu da e, çok etkiliyor. Mutlaka ne yapıyoruz? Yağ sürüp öyle takıyoruz dostlar. Diğer iki vidasını da sıkalım ve karşı tarafını da sıkalım. Evet, deliği deliğine denk gelmiyor yine. E, eski yeri haşat olmuş. Dolayısıyla şuralardan atmam gerekiyor maalesef. Evet arkadaşlar. Bakın kilitliyorum. Kilitleniyor. Evet, karşı tarafını halledelim. Evet, bu kolumuzu da takalım. Çok büyük hacı.
Tane geldi.
Yo yo gelir mi ya kocaman.
Delikler başka zaten.
Deliğine atmıyoruz hacı. Evet. Tamam. Ver bakalım reis.
Evet, artık sistemimizi bu şekilde çevirdik dostlar. Evet, bir daha testimizi yapalım. Kol takılıyor mu? Takılıyor. Dil yerine geçiyor. Bastığımız zaman açılıyor. Kilitliyoruz. Evet, kilitli. Açıyoruz. Dil tutuyor ve bastığımız zaman açılıyor arkadaşlar. Evet, böylelikle de bir çalışmamızın daha sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki çalışmada buluşmak ümidiyle kanalımıza beğenip abone olmayı, sosyal mecralarda paylaşmayı ihmal etmeyin. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın dostlar.